Bugün altı Şubat. Evet, tam bir yıl geçti malum. Geçen sene altı Şubat'ta ülkemizin tarih boyunca gördüğü en büyük felaketlerden birini yaşadık. Asrın felaketi diyoruz ama aslında asırdan da daha uzun bir süre böyle bir felaket bu topraklar yaşamamıştı. Çok büyük bir acı. elli binden fazla vatandaşımızı kaybettik biliyorsunuz. Şehirlerimiz yerle bir oldu. Özellikle Hatay, Kahramanmaraş gibi. İlk günden itibaren milletimiz oradaki yaraları sarmak için her türlü fedakarlığı yaptı ve bugün de yapmaya da devam ediyor. Devletimiz şu an itibariyle konutları teslim etmeye başladı biliyorsunuz. Orada vatandaşlarımızın bu süre içerisinde barınmalarını sağlamak için konteyner kentler kuruldu. Önce çadır, sonra konteyner kentler. Her türlü imkan seferber edildi ve bugün gelinen noktada şükürler olsun. Tabii daha yapılacak çok şey var bölgede ama e, insanlarımızın rahat ortamda bu kışı da geçirmeleri için her şey sağlanmış durumda. Bu arada Kastamonu hemşehrilerime çok teşekkür ediyorum. Buraya geldikten sonra depremle ilgili, depremden sonra yaraların sarılması noktasında hemşehrilerimizin çok kıymetli işler yaptığını da gördüm. E, kayıtlardan baktım. Bu vesileyle bir kere daha Kastamonu hemşehrilerimize, konuda emeği, çabası, katkısı geçen herkese e, ben de teşekkür etmek istiyorum bu vesileyle, sizlerin aracılığıyla. Allah bir daha böyle bir acı, inşallah böyle bir felaket ülkemize, milletimize yaşatmasın. Ee, tabii hazırlıklı olmamız lazım. Şunu kabul etmemiz lazım ki Anadolu bir deprem coğrafyası biliyorsunuz. Ee, Kuzey Anadolu fayı da ilimizin güney kısmından geçiyor. İşte Tosya ilçemiz, İhsan Gazi ilçemiz. Bu bölgede aynı zamanda bir deprem kuşağı. Bizim de her türlü depreme hazırlıklı olmamız lazım. İnsanlarımızın artık bir deprem olduğunda, deprem öncesinde, deprem anında, deprem sonrasında ne yapması gerektiğini bilmesi lazım. Binalarımızı, yapılarımızı buna uygun şekilde yapmaya fevkalade dikkat etmemiz lazım. Yani bu deprem gerçeğiyle yaşamayı artık bizim öğrenmemiz lazım bu coğrafyada. Çünkü deprem öngörülebilir bir şey değil. Yani ancak e, etkisini azaltmak için tedbirli olursanız, ne yapmanız gerektiğini bilirseniz daha az zararla, daha az acıyla, daha az sıkıntıyla atlatmanız mümkün. Onun için bu vesileyle bir kere daha vatandaşlarımızı bu noktada uyarmak istiyorum ben de.
Arkana bak.
Çok yardım yapıyor. Böyle bir algı var. Şey de var, radyatörün şeylerine yangın çıkarması.
On birinci sınıf.
Her ne kadar işte televizyondan ya da sosyal medyadan depremin bir lokal olarak bir kısmını görüyor olsak da depremin büyüklüğünü anlamak için Kastamonu ile İstanbul'u düşünmemiz lazım. Neden Kastamonu? Sürekli yolculuk ettiğimiz bir yer olduğu için Kastamonu ile İstanbul arasındaki tüm şehirlerin, tüm illerin, tüm ilçelerin, tüm köylerin yıkıldığını düşünürsek bir Kastamonulu olarak depremin büyüklüğünü anlamış oluruz. Urfa ile Adana arası, Kastamonu ile İstanbul arası kadar ve o bölgedeki şehirlerin de büyüklükleri, ebatları yine Kastamonu ile İstanbul arasındaki şehirler gibi. Böyle büyük bir depremle karşı karşıya kaldık. Allah tekrar bu acıyı bize yaşatmasın. Sevincimiz şu ki Allah'a şükür devletimiz tüm enerjisini, daha doğrusu tüm enerjisini demek doğru olmaz belki ama büyük bir enerjisini o bölgeye harcayarak şu an kalıcı konutların çok büyük bir kısmı e, faaliyete geçmiş durumda. Sayın Cumhurbaşkanımız ilk oraya gittiğinde bir yıl içerisinde sizlerin konutlarını yapacağız sözünü verdiğinde çok alay konusu olmuştu aslında. Ama bugün geldiğimiz noktada bu sözün yerine gelmiş olması hem Cumhurbaşkanımızın bu işe ne kadar samimi bir şekilde yaklaştığını hem de verdiği sözün nasıl tutulduğunu göstermektedir. Ben çok fazla uzatmadan tekrar Allah bu memlekete tekrar buna benzer bir acı yaşatmasın. İnşallah memleket olarak Hep beraber bu acının altından şimdiye kadar geçtiğimiz bir yıl içerisinde kalktık. En kısa zamanda yaraların tamamını saracağız. Tabii bunun böyle büyük bir felaketle karşı karşıya kalmış olması ülkemizin diğer bölgelere yapılan yatırımları da kısmen sekteye uğrattı. İnşallah bu bölgedeki yaralar sarıldığında diğer bölgelere, bölgelere ki Kastamonu'da bunlara dahil tabii Türkiye'nin tamamına yapılacak yatırımlar daha hızlı bir şekilde ilerleyecektir diyorum.
Yapılacaktır. Herkesi davet ediyoruz.
Aynı anda hem yangına hem depreme giden ekiplerden biridir Kastamonu. E, ülkemizin afetlerine. O yüzden e, arkadaşlara gurur duyuyoruz bu konuda. E, yani e, görmediğimiz arkadaşlarımız var. Oradan oraya giden, e, ülke dışındaki görevlere giden arkadaşlarımız var şu an aktif olarak sağ olsunlar. Duyuyor. O sırada bizim e, Suriye sınırında bir ekibimiz var. Kastamonu ekibi var. Onlar arıyor bizimkileri. Diyorlar ki burada deprem oldu. Bizim bakanlık daha uyarı vermeden bizimkiler hazırlanıp yola çıkıyorlar.